Merhaba arkadaşlar. Bugün Rafadan Tayfa Çekim Hatası çekiyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar çok çekme hatası oldu arkadaşlar. Galiba 80'e ulaşacak, evet arkadaşlar. Hızlandıralım videoyu.
Adı büyük ödül. Sen nasıl kendine bak.
Nasıl? Oo, versene bir bakayım.
Evet arkadaşlar.
Yani
Hayır.
Evet arkadaşlar. Kamil Hayri'nin fotoğrafını çekerken Hayri'nin kaşları gözüküyor. Ama arkadaşlar ilerleyen sahnelerde arkadaşlar
Yakışıklı çıkmışım.
göremedim tam.
o kadar alınca
Dizlerime bak.
Evet arkadaşlar.
Ver bakayım bir şunu. Ver bakayım bir şunu.
Geçen uçakta aynı hareket.
Kamil abi, fotoğrafı çeken
Anne çayı çok güzel demlemiş ben. Ya sanki ben bakabildim.
Kamilciğim bırakır mısın?
Asıl sen bırak. Hayriciğim. Of yine mi?
Eyvah, yırtacaklar.
Bırak.
Asla sen bırak.
Hayatta olmaz. Foto siz.
Göremedim tam. Aha hakikaten UFO bu.
Ya sanki ben bakabildim.
Kamilciğim.
Sen ya da o. Sonuçta elimizde iki tane poz kaldı.
Abi şuna bir baksana.
Dur bir saniye yakın.
Ama çok acayip.
Bak şu ifadeyi gördükçe
Evet arkadaşlar, burada ise Hayri'nin kaşları neredeyse gözükmüyor arkadaşlar. Bir tek burada gözüküyor. Bye.